Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kedidili bisküvinden enfes mi enfes bir tiramisu hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. Öncelikle söylediğim gibi ben bugün tiramisu'mu kedidili bisküvinden yapacağım. O yüzden şöyle bir paket kedidili bisküvimiz var şu şekilde arkadaşlar. Ama bu bayağı bir fazla, yani benim yapacağım borcama göre çok fazla gelecek. Ama böyle pakette iki tane çıktı. O yüzden bu şekilde. Sonrasında ise kreması için iki buçuk su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta, yüz gram labne. Bu arada arkadaşlar ben bu şekilde şöyle Nescafe ile ıslatıyorum ama isterseniz granül kahve ile de ıslatabilirsiniz. Ve son olarak da üzerine artık süslemek için kakaomuz var. Hadi bakalım durmayalım, hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ben Nescafe'mi hazırlamakla işe başlıyorum. Çünkü onun biraz ılıması gerekiyor. Yoksa biraz hamur yapıyor işte. Bu pasta bandı da aynı şekilde ya da kedi dilinde de aynı şekilde hamur yapıyor. O yüzden arkadaşlar şöyle bir kabıma aldım. Bu arada pasta banla yapıyorsanız şöyle e, su bardaklarına da koyabilirsiniz. Ama böyle ben işte kedi diliyle yaptığım için bugün burada ıslatması daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi üçü bir arada Nescafe'mi koydum. Sonrasında kettle'ımda suyumu da ısıtmıştım. Şöyle biraz su da koyuyorum. Şimdilik yeterli arkadaşlar. Sonrasında ise hemen kaşıkla şöyle güzelce eritiyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar çok fazla sıcak olursa pasta banı da aynı şekilde, kedinin de aynı şekilde çok fazla hamur yapıyor. O yüzden şöyle ıslatacağınız kahvenizi önceden hazırlayın, bir kenarda dursun. Soğuk bile olsa olur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Nescafe'miz orada soğurken ben de hemen kremamızı yapmaya başlıyorum. Onun için şu şekilde iki buçuk su bardağı sütümü koyacağım. Benim bardaklar biraz büyük olduğu için şurasına kadar koyuyorum arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle iki buçuk su bardağı sütümüzü koyalım. Sonrasında sırası hiç fark etmeksizin ama labne kaynadıktan sonra koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi yumurtayı koyuyorum. Bu arada ben tam kırıyorum. Yani sadece sarısıyla da yapabilirsiniz. Sonrasında unu koydum. Şöyle hepsini koyalım. Sonra arkadaşlar burada dört yemek kaşığı şekerim var. Şekeri de koydum. Bakıyorum başka hani bir şey unuttum mu diye. Başka hiçbir şey unutmadım arkadaşlar. Şimdi hemen çırpacağım. Sonrasında hemen ocağıma alacağım. Çırpıcımı aldım ve geldim arkadaşlar. Şimdi ocağıma koymadan önce şöyle güzelce çırpalım. Sonrasında hemen ocağıma alacağım. Bu arada arkadaşlar ben bugün kedi diliyle yapıyorum. Söylediğim gibi o yüzden iki buçuk su bardağı süt benim işimi görüyor. Bu arada pasta banla yaptığım zaman da iki katlılarda, yani şöyle anlatayım arkadaşlar size. Bazı pasta banlar üç katlı oluyor, bazıları iki katlı oluyor. iki katlılarda da bu tarifimi yapıyorum. Onda da yani yine iki buçuk su bardağı süt kullanıyorum. Sizlere onu da söyleyeyim. Ben genelde pasta banla yapıyorum ama kedi diliyle de bence çok güzel oluyor. Tamam arkadaşlar, ben şöyle kremamı önce ocağa almadan önce karıştırdım. Şimdi hemen ocağıma alıyorum.
Evet, söylediğim gibi kremamızı ocağımıza aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle aynı yönde karıştıra karıştıra pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra da labnesini koyacağım. Zaten o aşamaları sizlere göstereceğim. O yüzden kremamız kaynadıktan sonra ben hemen geliyorum. Arkadaşlar bakın şöyle benim kremam çok güzel bir şekilde kaynadı ve katılaştı. Şimdi hemen labnesini koyacağım. Arkadaşlar ben yüz gram kadar labneme ekledim ama benim paketim iki yüzdü, yani onun yarısını kullandım. Şöyle ocağımın altını kıstım. En düşük ayarda bu şekilde labne eriyene kadar, şöyle sizler de görün, labnemiz de eriyene kadar böyle bir iki dakika karıştıracağım. Ondan sonra ocağımın altını kapatacağım. Arkadaşlar bakın labnemiz eridi, kremamız gerçekten çok güzel oldu. Yani rengini keşke gösterebilsem ama sapsarı çok güzel bir rengi var. Tabii ki de renginde yumurta verdi arkadaşlar. Bu arada eski çırpıcımın ucunda böyle ara ara bazı şeyler de kullanıyorum. Şöyle güzelce çırpalım. Artık arkadaşlar ocağımın altını kapatıyorum. Söylediğim gibi belki iki dakika bile olmamıştır. bir dakika içinde zaten labne eridi. Kremam da enfes bir krema oldu. O zaman artık hiç durmayalım ve kedidili tiramisumuzu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar artık başlıyoruz. Şöyle kahvem buradaydı. Sonrasında misler gibi kremam da burada. Bisküvilerimiz burada ve kakaomuz da burada. Artık başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi söylediğim gibi artık hazırlamaya başlıyoruz. Onun için ben şöyle bisküvilerimi açtım arkadaşlar. Burada kahvemiz de var. Şöyle sizler de görebiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar kedi dilini şöyle Nescafe'me batırıyorum. Ama çok fazla tutmayın. Sonrasında hemen şöyle borcamıma diziyorum. Şöyle batırdık. Bu arada arkadaşlar borcamınıza göre farklılık da tabii ki de gösterebilir. O yüzden mesela yetmeyen yerleri de şu şekilde sizlere göstereyim. İkiye böldüm, o şekilde koyacağım. Zaten o alt kısmını kimse görmüyor. Yerken de asla belli olmuyor. O yüzden asla bir problem yok. Şöyle arkadaşlar ben kedi dillerini Nescafe'me batırıyorum. Saniye bile sürmüyor. Şöyle hepsini dizelim. Şuraya da bir koyalım arkadaşlar. Oh, mis gibi de vallahi kahve koktu. Bu arada arkadaşlar granül kahveyle yaparsanız içine şeker atmanızı ben öneririm. Ama ben üçü bir arada kahveyle yaptığım için, yani Nescafe ile yaptığım için şeker atmadım. Zaten onun içinde şeker var. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Bakın borcamım küçük olduğu için ben de şöyle şu kısımlarını böyle ikiye böldüm ve koydum. Zaten söylediğim gibi kimse görmüyor. Şimdi sıra geldi krema aşamasına.
Evet, kremamızı aldım ve geldim. Tabii ki de arkadaşlar ara ara şöyle karıştırın ki üzeri kabuk bağlamasın. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle ara ara karıştırdım ben. Şimdi bir kaşık yardımıyla şöyle kremamı, oh vallahi mis gibi olacak arkadaşlar tiramisumuz ya. Bu arada arkadaşlar arasına kakao serpenler oluyor ama ben açıkçası o şekilde sevmiyorum. Bence üzerine daha güzel oluyor. Zaten kedi dilini kahveyle ıslatıyoruz. O yüzden ekstra bir kakaoya bence gerek yok. Şöyle güzelce her yerine bu güzel kremamızı da süreyim arkadaşlar. Bu arada sizler seviyor musunuz ve genelde tiramisu'yu neyle yapıyorsunuz? Pasta banla mı ya da kedi diliyle mi? Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Yani ben arkadaşlar bana soracak olursanız ben genelde pasta banla yapıyorum ama kedi diliyle de bence çok güzel oluyor ve daha ekonomik bence. Çünkü pasta banla arkadaşlar gerçekten çok pahalanmış. Geçen gün markette gördüm. Ben de kedi dilini aldım. O şekilde de sizlere göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar o zaman ben daha fazla lafı uzatmayayım. Ben şöyle kremamı her yerine güzelce yayayım, hemen geliyorum. Evet, ben geldim. Kremamı çok güzel bir şekilde her yerine yaydım arkadaşlar. Bakın asla bir kedi dili gözükmüyor. Şimdi tekrardan ikinci katına başlıyorum. Aynı aşama arkadaşlar. Şöyle kedi dili bisküvimi önce şöyle Nescafe'mle ıslatıyorum. Sonrasında borcamıma diziyorum. Bu arada arkadaşlar ben size şey dedim, işte bir paket bence çok fazla gelir dedim ama açıkçası çok da fazla gelmedi. Zaten size en son aşamada da göstereceğim. Yani borcamın küçük olmasına rağmen vallahi bu paket anca yetti diyebilirim. Şöyle hepsini dizelim. Oh, çok da güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar sakın kahvede çok fazla bekletmeyin. Çünkü hemen yumuşar. Yani kedinin öyle bir özelliği var. Hemen eriyen bir şey biraz da sert kalması gerekiyor. Şöyle saniyede böyle bir saniye şöyle arkalı önlü çevirdik mi tamamdır. Bu arada burayı ha şöyle dizmiştik. Şaşırdım bu arada arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce hepsini dizelim. Şu şekilde. Oh vallahi mis gibi oldu. Şöyle böleyim arkadaşlar bunları. Oh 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 vallahi mis oldu ya. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şöyle biraz daha düzenleyeyim. Şöyle koyalım ki her ısırıkta şöyle güzel bir kedi dili de gelsin. Şunları şöyle biraz ittiriyorum. Şuraya da bence sığar arkadaşlar. Şöyle tekrardan kahvemi batırdım. Şöyle bakın. Çok güzel oldu ya. Yapboz yapar gibi oldu vallahi arkadaşlar. Şimdi şuraya da koyacağım. Sonrasında hemen kremamı her yerine yayacağım. Bakın arkadaşlar çok tatlı oldu bence. Şimdi hemen kremamı sürüyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar, kremamı da aldım. Bu arada kremam bu kadar kaldı ama gayet yeterli oluyor. Şöyle tekrardan bu şekilde hepsini koyayım hatta arkadaşlar.
Şöyle koyalım. Ay vallahi krema o kadar güzel kokuyor ki bence labne arkadaşlar. Normal pastalarda da açıkçası ben çok seviyorum labneyi. Yani labne yoksa da krem şanti de çok güzel oluyor. Böyle hepsini koyalım. Oh. Hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Asla ziyan etmiyoruz. Mutfağımızın bereketini de kaçırmıyoruz. O zaman arkadaşlar ben tekrardan zaten gördüğünüz gibi şöyle kremamı koyacağım ve bu şekilde kedi dilimi üzerine yayacağım. O zaman kakaoyu dökme aşamasında görüşürüz. Evet, ben tiramisumuzun kremasını şöyle her yerine gezdirdim. Bakın arkadaşlar şöyle katmanlarını da sizlere göstereyim. Bu arada arkadaşlar kedi dili bisküvimiz sadece üç adet kaldı. Şimdi hemen kakaosunu da dökelim. Bu güzel tiramisumuz hazır olsun. Evet, şimdi sıra geldi bence en güzel ve en kolay kısma. Şöyle üzerine arkadaşlar rastgele açıkçası kakaosunu döktüm. Bir süzgeç yardımıyla bakalım şöyle, oh vallahi mis gibi olacak arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle her yerine kakaosunu gezdiriyorum. Bu arada arkadaşlar ben çok fazla yoğun kakao sevmiyorum. E tabii ki de kakao dökeceğiz yani. Tiramisu'nun bence olmazsa olmazı kakao. Ama şöyle arkadaşlar biraz az miktarda dökeceğim açıkçası. Arkadaşlar burada az deyip çok fazla döküyorum. Genelde hep öyle oluyor. Yani elimde çok fazla ayarı yok galiba, bilmiyorum. Bu arada süzgecimi de yeni yıkadığım için galiba çok fazla kolay süzmüyor. Ama şöyle yavaş yavaş aslında tam da istediğim gibi oluyor arkadaşlar şu an. Şöyle her yerine kakao gezdiriyorum. Oh. Şimdi mis gibi kakao koktu. Vallahi arkadaşlar ben mutfaktaki kokuların hastasıyım. Gerçekten her şey o kadar güzel kokuyor ki. Oh, şöyle hepsini dökelim. Şöyle yapalım bakalım şöyle. Oh, mis gibi oluyor vallahi arkadaşlar. Şöyle her yerini kakaoyla da kaplıyorum. Sonrasında dolabımda güzel bir şekilde dinlendireceğim. Son olarak sizler de serviste görüşürüz. O zaman artık ben bu güzel tiramisu'mu dolabıma alıyorum ve serviste görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tiramisu'mu dolaptan çıkarttım. Açıkçası arkadaşlar saat tutmadım ama bayağı bir saat dolapta kaldı. Sizlere de bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle kreması falan güzelce dondu. O zaman arkadaşlar ben şimdi tiramisu'mu dilimleyeyim. Son olarak serviste görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle tiramisu'mu dilimledim ama bakar mısınız arkadaşlar? Bakın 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 şöyle her yerini sizlere göstereyim. O kadar lezzetli oldu ki. Bu arada arkadaşlar bir günde bekletebilirsiniz. Böyle tatlar bence o şekilde daha da güzel oluyor. Bakın o kadar güzel duruyor ki şimdi sizlere de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir çatalla.
Of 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 of. Ama şu güzellik arkadaşlar, bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Kremama bakın nasıl güzel. Şöyle kakaom, kedi dilim çok güzel bir şekilde ıslanmış. Şöyle sizlere daha detaylı göstereyim. O zaman arkadaşlar tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.